Evet öğretmenlerim, bu videomuzda size Ö Y T kısmımızın son kısmı olan öğretim teknikleri kısmını ele alacağız. Burada karşımıza birçok öğretim tekniği gelecek ama biz bunları sizinle tek tek ayrıntılı işlemeyeceğiz. Çünkü dediğimiz gibi amacımız Ö Y T anlatmak değil, Ö Y T tekniklerini hatırlatmak ve hangisilerinin alan eğitimi kısmında karşımıza geldiğini sizlere göstermek öğretmenlerim. Hadi bakalım şimdi öğretim tekniklerimize başlayalım. Öğretim tekniklerinden birincisi kim? Beyin fırtınası. Ö S Y M oldukça sever. Peki ne demek beyin fırtınası? Öğretmenlerim bir probleme, bir probleme kısa sayıda, kısa sayıda çok sayıda çözüm üretme tekniğidir. Peki bu çözümler nereye yazılıyordu unutulmasın diye? Tahtaya yazılıyordu. Peki çözümleri üretme aşamasında kesinlikle fikirler eleştirilmiyordu. Önemli olan burada çok sayıda fikir üretip öğrencilerin yaratıcı düşünmelerini, geliştirmelerini sağlamak diyoruz. Unutma, beyin fırtınasında parola kısa sürede çok sayıda çözüm üretmek, yaratıcılığı geliştirmek, fikir üretme esnasında öğrencilerin fikirlerini eleştirmeden çok sayıda fikrin ortaya çıkmasını sağlamaktır. Beyin eseri diğer bir ismiyle beyin ürünü isminden dolayı beyin fırtınasıyla karıştıran öğretmenlerim olabiliyor. Bir öğretmen konuyu bitirdikten sonra üzerinde soru yazılı üç kartı her öğrenciye veriyor. Öğrenciler ne yapıyor? Bu sorulara cevap yazıyor. Bu sorulara cevap yazdıktan sonra grubun masasına koyuyorlar. Sırayla o grup üyeleri bu masadaki kağıtları inceliyor. Burada amaç öğrenilmiş bir konunun tekrarını, alıştırmasını ve pekiştirmesini yapmaktır. Beyin fırtınasında amaç problem çözmek, beyin eserinde amaç işlenmiş bir konuyla ilgili soru çözmek, tekrar yapmayı sağlamak, ayrımı budur öğretmenlerim. Peki en üçüncüsü kime gelmişiz? Soru cevap. Soru cevap öğretmenlerim bize niçin yapılır, niçin yapılmaz, neleri önemlidir, değildir şekliyle soruları gelebilir. Gelin bunları size bir hatırlatayım. Soru cevap yapılırken sorular kişiye değil sınıfa sorulur. Önce gönüllü öğrencilere söz hakkı verilir. Listeden öğrenci kesinlikle seçilmez. Doğru cevap veren öğrencileri pekiştirin. Cevap veremeyen öğrencilere ipucu verin. Yanlış cevap veren öğrencilere önce ipucu verin, olmuyorsa düzeltme yapın. Mutlaka ama mutlaka cevabı öğrenci söyleyinceye kadar ipucu vermeye devam edin. Dönütleri sınıfta her zaman öğretmen vermesi gerekir. Her güçlük düzeyinde soru sorulması gerekir. Öğretim ilkelerine uygun hareket edilmesi gerekir diyoruz.
Peki dersin her aşamasında kullanılabilir deriz öğretmenlerim. Peki bir soruyu sınıfta yanlış bir öğrenci yanlış cevapladığında o soru başka bir öğrenciye kesinlikle sorulmaz diyoruz. Peki bir konuyla ilgili soru sorduğunuzda o konuyla ilgili soruları öğrencilerin çoğu yanlış cevaplıyor ya da cevap veremiyor ise o zaman ne yapacaksınız öğretmenlerim? O konuyu bir daha anlatmanız gerekecek diyoruz. Soru cevapla ilgili bilmemiz gereken de bu. Hızlı tur tekniği. Hızlı tur tekniğinin mantığı şu. Beyin fırtınasıyla karıştırıyor bazı öğretmenlerimiz. Öğretmen soru soruyor. Her öğrencinin birbirini dinlemesi isteniyor. Çünkü burada parola şu. Bir öğrenci kendisinden önceki söylenen cevabı bir daha söyleyemez. Ha, hızlı turda her öğrenci konuşacak ama söylenilen bir cevabı o veremez. Herkes farklı cevap üretmek zorunda. Peki hemen bir ayrım daha veriyorum. Hızlı turda bir öğrenci diyelim ki ilk turda ben fikir söyleyemiyorum deyip pas geçiniz diyebiliyor. İkinci turda da konuşabilir. Dikkat edin, hızlı turun esprisi budur. Fikir taraması. Öğretmen dersi sıkıcılıktan kurtarmak için, dikkat çekmek için yaptığı bir tekniktir. Baktı ki öğretmen dersin ortasında öğrenciler derste ışık görmüş tavşan gibi bakıyor sana. Öğretmen diyor ki ula bir soru sorayım da kısa sürede şunlardan bir cevap alayım deyip fikir taraması yapabilir. Ters yüz öğrenme. Öğretmenlerim, öğretmen önce konuyu dijital araçlarla öğrencilere gönderecek. Öğrenciler konuyu evde çalışıp ön bilgi edinecek. Ön bilgi edindikten sonra getirip bunu sınıfta tekrar yapacaklar, pekiştirme yapacak. Yani evdeki yapılacak iş okula, okuldaki yapılacak iş eve taşındığı için öğrenme ters yüz olmuştur diyoruz öğretmenlerim. Peki rol oynama ve drama ikisinin de ortak noktası, ikisinde de biliyorsunuz ki bir canlandırma yapılır. Bilinen, beklenen bir durumu canlandırıyor ise rol oynama, bilinmeyen, ani, doğaçlama, spontan bir canlandırma var ise drama olur öğretmenlerim. Peki rol oynamada neye dikkat edeceksin? Amaç empatiyi geliştirmek, oradaki karakterin gözüyle bakarak o canlandırma yapmasını sağlamak. Dramada ise doğaçlama ve yaratıcılığı geliştirmek esaslı, hatırlayalım öğretmenlerim.
İstasyon. İstasyon yarım bırakılan işi tamamlama tekniği olarak karşımıza gelecektir. Peki istasyonda ne yapıyorduk? En az üç, en fazla beş masa oluşturuyor idik. En az beş, en fazla on dakika çalışılıyordu her masada. Etkinlik masaları oluşturuyorduk. Masalarda farklı etkinlikler yapılıyor idi. Sürenin sonunda bireyler ne yapıyordu? O yaptığı etkinliği olduğu gibi bırakıp diğer masaya geliyordu. Diğer masadaki öbür masaya geliyordu. Sırayla herkes bütün masaları dolaşıyor idi. Yarım bırakılan işi tamamlama tekniğidir. Farklı yetenek alanlarını geliştirme tekniği olarak karşımıza geliyordu. Konuşma halkası, empatik düşünmeyi en iyi geliştiren teknik konuşma halkasıdır. Öğrenciler U ya da çember düzeninde oturtulur. Öğretmen bir olayı anlatır ya da bir filmi izletir ya da bir fotoğrafı gösterir. Öğrencilerine der ki, çocuklar sizce o olaydaki karakter ne hissetmiştir, ne düşünmüştür diye sorar. Konuşmacıyı belirleyen bir cismi verir. Konuşmak isteyen cismi eline alır, konuşur. Konuşmak istemiyorsa pas der, yanındakine verir. Sınırsız pas hakkı vardır. Olaya karakterin gözüyle bakarak yorumladığı için empatik düşünmeyi geliştiren en iyi teknik olarak karşımıza gelecektir. Akvaryum iki şekilde yapılır. Bir çemberin ortasına sandalye konularak ya da bir çemberin ortasına bir çember çizilerek. Konuşmak isteyen bir sandalyeye oturup konuşuyorsa ya da konuşmak isteyen iç çembere geçip konuşuyorsa akvaryumdur. Akvaryumda dış çemberde öğrenci dinler, not alır, soru sorar ama içerideki öğrenci sadece konuşur. Akvaryumda dışarıdaki öğrenci içeridekinin ensesini görür. Konuşma karşılıklı değil, yüz yüze değil. Konuşmanın karşılıklı olduğu rulmandır. Rulmanda iç içe iki çember çizilir. Dışarıda dört öğrenci varsa iç çembere de dört öğrenci konur ve bunlar yüz yüze bakar, karşılıklı konuşur. Yani rulmanda içerideki de dışarıdaki de konuşur. Eşit olur, yüz yüze olur. Akvaryumda böyle bir şey yok. Akvaryumda konuşmak istiyorsan içeriye geleceksin oğlum şekliyle bir felsefe vardır öğretmenlerim diyoruz. Yani konuşmanın yapıldığı yer içeride. O yüzden bak, Çıkmış bir soruda da olduğu gibi dışarıda on üç öğrenci var, içeride yedi öğrenci var diyorsa bunun bir kere rulman olma ihtimali yok. Rulmanda eşit sayıda öğrenci olacak ve yüz yüze bakacak öğretmenim. Bir de rulmanda ne var? Rulmanda iç çember sabit duruyor, dış çember birer kişi kayarak konuşuyor idi. Peki çember nasıl olur? Çemberde on on beş kişilik öğrenci grubu bir çember etrafında toplanır. Başkanın sorusuyla başlar, sırasıyla her öğrenci konuşur. Başkanın solunda sekreter yani yazıcı vardır, konuşmaları not alır. Çemberde de bir defaya mahsus pas hakkı vardır. Aman dikkat! Konuşma halkasında sınırsız pas hakkı, çemberde bir defaya mahsus pas hakkı. Eline cismi alarak konuşan, unutma konuşma halkası, dönme ve kayma olayının olduğu rulman. Konuşma içeride, dinleme dışarıda olan ise akvaryum diyoruz canım öğretmenlerim. Haydi bakalım. Hocam yaldır yaldır gidiyorsun. Yolur kanka. Gel bakalım bilişsel çıraklık. Çok karıştırıldığı için bunu size şöyle bir aşamalı göstereyim istedim. Çünkü maalesef bazı öğretmenlerim bunu tam olarak anlayamıyor. Bilişsel çıraklık nedir? Öğreticinin rehberliğini, desteğini yavaş yavaş azaltarak bir beceriyi öğrenciye yaptırmasına bilişsel çıraklık denir. Alt aşamadan oluşur. Model olma ya da model alma, koçluk yapma, çalıştırma, destekleme, ifade etme, yansıtma ve öteleme diyoruz. O zaman beceriyi ustanın yapıp çırağın izlemesi model olma. Ustanın gözetiminde çırağın beceriyi yapmaya çalışması koçluk yapma. Peki yapamadığı noktada yardım etmesi destekleme. Peki çırağın yaptığı iş hakkında düşünüp konuşması ifade etme. Peki bir kıyaslama, bir karşılaştırma yapması yansıtma. Artık beceri haline getirdiyse öteleme diyoruz öğretmenlerim. Aslında bilişsel çıraklık psikomotor alan becerilerini hatırlıyor mu kanka? Bundan önceki videolarda anlattım. Oraya denk gelir diyebiliriz. Peki şöyle desem, haydi bakalım. Bir din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde öğretmeninin nasıl abdest aldığını izliyor. O zaman model alma. Çocuk abdesti hocanın yanında kendi başına alıyor. Ha, koçluk yapma. Öğretmenlerim, koçluk yapma ile desteklemenin farkı şu. Koçluk yapma da hoca hiçbir müdahale yapmayarak onun ne yaptığını görüyor. Ama destekleme de açığı varsa yardımcı oluyor. Peki çocuk tam öğretmen abdestte sırayı karıştırırken öğretmenin ona yardımcı olması, ha, destekleme.
Peki şöyle dese, abdest alırken şurada zorlandım, burası daha rahat oldu derse ifade etme. Ben abdest alırken bunları gördüm, arkadaşlarım da bunları da bir karşılaştırma, kıyaslama varsa o zaman bu yansıtma. Ama abdesti kuralına uygun bir şekilde aldı, yani beceri haline getirmeyi vurguluyor ise o da öteleme olacaktır canım öğretmenim. Aman dikkat, bilişsel çıraklık her an bir sürprizle bize gelebilir. Peki geriye kalan dedi. Alo hocam bir sürü tek... Söylenme. Söylenme gözü kör olmayasça. Ben Ö Y T bildiğin halde bunları sana özetliyorum. Ben söyleniyorum mu? Hocam şşt, gülme. Niye gülüyorsun ay? Gülme. Hocam ne biçim ders anlatıyor? Benim tarzım bu kanka. Vallahi ben böyle bir tarzda anlatıyorum. Umarım, umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Yorumları yazın altına. Yorum bekliyorum hepinizden. Bu arada bak bunu ilk defa söyledim. Bundan sonraki videolarda söyler miyim bilmiyorum ama yorum yaz. Vallahi Özgürcüğüm bilemedim ki yazmayacağım. Kendin bulun. Ne diyeyim ay? Peki hadi bakalım canım öğretmenlerim, gelelim dedikoduya. Dedikodu ne demek? Eski eşin söylediğini, eski eşin söylediğini yeni eşe aktarma. Biliyorsunuz ki ikişer kişilik gruplar oluşturuyoruz. İkişer kişilik gruplar oluşturuyoruz. Ne yapıyoruz? Hep ikili eşleşmeyle gidiyor. Yeni eşine diyor ki eski eşin bunları bunları söyledi diyor. Eski eşin söylediğini yeni eşe aktarırsanız dedikodu olacaktır. Şimdi vızıltı yirmi iki, fısıltı otuz üç, Philips altmış altı. Bunların mantığı aynıdır. Baştaki sayı bize ne verir? Kişi sayısını. İkinci sayıda bize toplam dakikayı verir. Yani iki kişiye iki dakika, üç kişiye üç dakika, altı kişiye altı dakika. Yani vızıltı fısıltı Philips, bir ismi daha var. Buzi grupları. Her öğrenciye bir dakika konuşma süresi verilen teknikler kimdir derse biz ona vızıltı fısıltı Philips diyoruz. Pazar yeri. Pazar yeri kanka yakasına kart asıp sınıfta dolaşıp tanışmayı sağlıyor ise biz ona pazar yeri diyorduk, hatırlayalım. Çok yönlü, farklı boyutlarıyla düşünmeye, lateral, yanal düşünmeye vurgu yapıyorsa altı şapka altı ayakkabıdır. Peki öğretmenlerim, şapka olayın bilişsel, ayakkabı olayın psikomotor yönü. Yani soruda düşünmeye vurgu yapıyorsa şapka, uygulamaya, davranışa vurgu yapıyor ise ayakkabıya gider.
Bir soruda çok yönlü düşünme, farklı boyutlarıyla düşünme diyor ise şapka, çok yönlü davranış, farklı boyutlarıyla uygulama diyor ise ayakkabıya gidiyoruz canım öğretmenlerim. Peki ikisi de sistematiktir. Renge göre düşünülür, renge göre uygulama yapılır öğretmenlerim. Biliyorsunuz ki alan eğitiminde çok seviyor özellikle kimi? Şapkayı. Peki renk sana neyi diyorsa onu düşüneceksin. Hocam ben kırmızı şapkayı taktım. Çok seviyorum kırmızıyı ama karamsar düş. Öyle yok. Kırmızı şapka ne diyor? Duygusal düşüneceksin diyor. Hangi şapkayı taktıysan ona göre düşüneceksin. O yüzden sistematik düşünme derken bunu kastederiz. Şapkalar arası hiyerarşi var kanka. İlk şapka rengi beyaz olacak. Son şapka rengi mavi olacak. Aradaki dört şapkayı kafana göre takabiliyorsun kanka. Ama ilk beyaz, son mavi olacakmış. Peki şapkanın renklerinin anlamlarına bakalım. Beyaz, tarafsız, objektif, şeffaf düşünmedir. Bir soruda sayısal veriler, niceliksel veriler varsa beyazdır canım öğretmenim. Peki sarı, iyimser, polyannacı düşünmedir. Kötü şeylerden bile iyi bir şeyler görmektir. Kırmızı, romantik, duygusal, öfkeli düşünmedir öğretmenlerim. Peki siyah, karamsar, kötümser, ay uykusuz aksi nalet düşünme şeklidir. Yeşil, yaratıcı, üretici düşünmedir. Mavi, karar veren, değerlendiren, toparlayan, bütüncül şapka rengidir deriz. Ayakkabı, öğretmenlerim gri, araştıran, sorgulayan, delil toplayandır. Pembe, sıcakkanlı, öğretmenlerim koruyan, kollayan, anne rengidir, anne rengidir. Bunun dışında kahverengi, esnek, inisiyatif, pragmatist düşünen, faydacı düşünendir öğretmenlerim. Turuncu, itfaiyenin rengi, güvenlik tedbirleri alan, öğretmenlerim risk durumlarında ortaya çıkan, hızlı karar alabilendir. Lacivert, resmi, kuralcı, kuralların, kanunların dışına çıkmayan, kanun düzen eğiliminde olan bireylerdir. Bir de neyimiz var öğretmenlerim? Mor, lider rengi, rolüne uygun davranan, kendine verilen görevi yerine getiren demektir arkadaşlar. Şapka çok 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 önemli. Ayakkabıya da dikkat et. Her an gelebilir farklı bir soru tipi oluşması için canım öğretmenim. Peki gelelim gösteri. Diğer bir ismiyle demonstrasyon. Biz gösteriyi şöyle de özetleyebilir miyiz? Gösterip yaptırmanın yaptırma olmayan halidir. Yani öğretmen bir davranışı söyler.
ve yapar, öğrenciler de izler ve dinlerse bunun adı gösteri olur. Psikomotor becerileri bir başkasına öğretirken sınıfımız kalabalıksa, süremiz kısıtlıysa, materyalimiz eksik olduğunda, gösterip yaptırma yapılamadığında onun yerine demonstrasyonu yapabiliriz. Benzetim diğer bir ismiyle neymiş öğretmenlerim? Simülasyon. Peki doğalı yapılamadığı için, peki neden doğalı yapılamaz? Sınıfa getirilemeyecek kadar büyük ise, öğretmenim dikkat et, sınıfa getirilemeyecek kadar büyük, maliyeti yüksek, durum tehlikeli olduğunda doğalı yerine yapay ve sanal ortamlarda öğrencinin yaparak ve yaşayarak öğrenmesine biz benzetim deriz. Benzetim, örneğin tatbikatların hepsi bir benzetimdir. Unutmayın, yapay sanal ortamlarda mış gibi öğrenmek gerçeğe en yakın öğrenme olarak karşımıza gelecektir. Düşün, eşleş, paylaş. Bir öğrenci tek başına düşündü. Sonra bunu bir öğretmen ikinci bir kişiyle grup oluşturup bunların düşüncelerini birbirine söylemesini sağlayıp bitirirse biz buna düşün, eşleş, paylaş deriz. Ancak öğretmenlerim, bir kişi önce tek başına düşündü. Sonra ikinci bir kişiyle düşüncesini paylaştı. Sonra bu kişi dört kişi, sonra sekiz kişi oldu diyorsa, sekiz demek zorunda değil, dört de olsa yeterli. O zaman kartopu olur. Yani kişi sayısının artmasından dolayı kartopu ismini alır. bir iki de kaldıysa düşün, eşleş, paylaş. Büyüdüyse kişi sayısı kartopu olacaktır canım öğretmenim. Haydi bakalım gelelim köşeleme. Köşelemenin mantığında ne vardır? Bir probleme canım öğretmenlerim çözümler üretilir. Bu çözümler kartonlara yazılıp sınıfın farklı yerlerine asılır. Sınıfın farklı yerlerine asılır. Bir, köşelemede fikir değişme diye bir şey yok. Köşelemede fikir değiştirme diye bir şey yok. Ve köşelemede unutma, sonunda mutlaka ama mutlaka ha ortak bir karar alma var. O zaman ortak bir karar alınıyorsa köşeleme, ama fikrin değişimi, katılıyorum katılmıyorum gibi ifadeler geçiyorsa o görüş geliştirme olur. Görüş geliştirme ile köşelemeye karıştırırsan ayrımı bu. Köşelemenin sonunda ortak karar olacakmış. Mikro öğretim.
Yansıtıcı düşünmeyi sağlayan en iyi teknik. Diğer ismi öğret, yeniden öğret tekniği. Öğretmen yetiştirmede kullanılır. Bir kişi tahtada ders anlatılır, videoya kaydedilir. Daha sonra o kişi videoları izler, eksiklerini görür. Çıkıp aynı dersi bir daha anlatır. İkinci dersi birincisinden daha iyi anlattığında hatalarını görmüş, yansıtıcı düşünme gerçekleşmiş olur öğretmenlerim. Peki eğitsel oyun. İşlenilmiş bir konuyu pekiştirmek için kullanılır eğitsel oyun. Sınıfın içinde, sınıfın dışında her yerde olabilir. Sosyal becerileri geliştirir, öğretimi zevkli ve eğlenceli hale getirir. Gezi. Gezi bir şeyi doğal ortamında planlı yapılan ziyarettir. Ha, bir şey doğal ortamında planlı yapılan ziyarete biz ne diyormuşuz? Gezi diyormuşuz. Amacımız ne? İlk elden somut yaşantı, yani yaparak ve yaşayarak öğrenme deriz. Öğretmenlerim gezi öncesinde, gezi sırasında ve gezi sonrasında yapılması gereken şeyler. Gezi sonrasında bir değerlendirme, gezi sırasında gezi gözlem formlarının doldurulması, gezi öncesinde kanka plan yap, yasal izini al, kuralları oluştur, gezi yerinden bilgi al. Bunlar olacak. Gezide bunlara dikkat edeceksiniz. Gelelim gözleme. Gözlemde ne yapıyoruz öğretmenlerim? Bir şeyi planlı inceleme, izleme olayına gözlem deriz. Ha, bakıyorsak gözlemdir. Peki bazen gezinin içinde de gözlem yapılabilir. Ödev. Ödev niçin verilir, ödev niçin verilmez? Ödevin amacı eğitsel amaçlı olmalıdır. Tekrar, alıştırma, araştırma, ön bilgi edinme, sorumluluk becerisi, bağımsız çalışma için ödev verilir. Ama boş zaman etkinliği için öğretmenlerim ceza amaçlı konunu yarım kalmış tamamı ödev olarak verilemez. Sergi, öğrenci çalışmalarını göstermek demektir arkadaşlar. Sergide dikkat edilmesi gereken her öğrencinin en az bir ürününü ne yapmamız gerekir? Sergilememiz gerekir. Çünkü sergi herkes için yapıldığından dolayı öğrenciyi onore etmek için bunu yaparız. Peki canım öğretmenlerim, biz sizlerle ne yaptık? Aslında Ö Y T'de hepinizin çok iyi bildiği teknikleri tek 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 size bir daha hatırlattım. Unutmayın, bunların her biri karşımıza doğru yanıt olarak gelmese bile D K A B alan eğitimi kısmında ya da İ H L alan eğitimi kısmında çeldirici olarak mutlaka geliyor. Lütfen buradaki hakimiyet bizler için çok önemlidir.
Alan eğitiminde çok üst düzey ve çetrefilli bir şekilde Ö Y T kısmı gelmez. Ama öğretmenlerin bilmeden de olmaz. Ben sizin bu bilgilerinizi tazelemek, eksik noktalarınız varsa onları size bir daha böyle bir çimdikle hatırlatmak için şöyle genel anlamıyla bir özetleme yapmak istedim. Bundan sonraki videolarımızda da yine buna benzer farklı derslerle ilgili alan eğitiminde karşımıza hangi dersle ilgili olursa olsun mutlaka bu özetlemeleri de yapacağım ki soru kaçırmanızı, emeğinizin ve emeğimin boşa gitmesini istemiyorum çünkü. Hadi bakalım, şimdi birazcık dinleneceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle öğretmenlerim.